Evet, Erdinç kardeşimiz hiç hak vermeden son boss'a geldi. Bakalım hak vermeden bitecek mi?
Sahtekarız.
Sana rağmen <laughs> çünkü bir şey oynadığı zaman kafası karışıyor insanın başta.
Öyle.
Orada zaten 5 hak yazdığı zaman çok belli hak vermeden bitirdin. Bakalım. Son 1-2 darbe. Helal. İkinciye biter mi?
Biter o 5 hak var. Bitmeli yani.
Bitmeli.
Bitmeli. Buradan dönmez yani.
Veysel kardeşimiz de geldi. Burada çaprazı ayarladı ama nasıl olduysa değişik ateş etti. Tık kafaya vurdu. Yoksa o da ilk seri hak vermeden bitiriyordu. Evet, ikinci seri.
Bir de ben Bob'u aldım yanlışlıkla.
Hard level.
Billy'yi alacaktım. Bu geldi.
He.
Dedik kapatalım dedi baştan dedim boş ver ya. Biz oyuncuyuz dedim ben aramıyoruz. <laughs>
Oyuncuyuz he. Bob daha mı kolay oluyor senin?
Billy daha kolay.
Ha, Billy.
Billy tabii.
Niye başlamıyorum ben bu? Tamam. İkinci. Sen şimdi diyorsun ben üst üste bitiriyordum 4 kişilik olduğunda da. Onu artık nasıl?
Yo yo iki kişilik. İki kişilik. Sadece Billy ve Steve'i alabiliyorsun.
He, o olduğu zaman sürekli sürekli oynayabiliyorsun.
Tabii o zaman öyle. Sürekli. Sürekli oynuyorsun.
He, bak Veysel kardeşim adam öyle diyor yani, o farklı bir şey. Bir de onun orijinal kartını bulacaksın ki nereden bileceksin öyle. Neye? Steve ve Billy.
Sadece o ikisi var.
Ha, ikisini aldığın zaman o oyunda diyorsun.
Sadece o ikisi var. Başka seçemiyorsun.
Yani
He, Hermano falan yok yani.
Yok.
yok, onlar seçilemiyordu. O çok şey ama eski bir şey.
He. Bak ona bir şey diyemem yani. O da bir şey diyemez herhalde. Gidip onu bulup denemek lazım.
Nereden bulacağım?
Ben de çünkü duyuyordum ya. O koca Mustafa Paşa tarafında falan duyuyordum yani. Adamlar diyorlardı hani bir jeton atıyoruz sürekli oynuyoruz falan. Veysel de çünkü her versiyonda denedi. Öyle bir şey yok deyince ben dedim kardeş iyi oynayanlara sormak lazım. Bir şey diyemem.
Bayağı bir zor. Vallahi bravo. Seni şeyde merak ediyorum artık. <laughs> Beş bıçak atanda.
Neydi? Ya orada ölmeden gelirsem oraya tamam o iş.
Yani oran taktiği var zaten de çalışmak lazım. Veysel taktiği güzel yaptı. Hiç hak vermeden geçti orayı vallahi.
Abi işte biz burada bir kere gördük mü yaptın, yapamadın gidiyor.
Gitti. Aynen. Ayarı iyi tutturmak lazım. Erken saat oldu mu daha iyi abi. Ne basket makinesi çalışıyor, ne boks makinesi çalışıyor. Kafa rahat. Kafamız farklı.
Biz hatta kimse gelmeyecek zannettik biz, biliyor musun? Bir yarım saat böyle sessizlik oldu. Hatta abi jetonları verecekti, kardeşim hoş geldiniz.
Ya havalar sıcak işte milletin çoluk çocuk hani şeye girdi artık tatil matil derken yazın böyle bir 2-3 ay normalde duruluyor normalde sıcaklar dolayısıyla da içeriye normalde hani bir klima takacak bakalım o zaman biraz
Duruluyor, duruluyor. Klima buraya olmaz abi.
millet vantilatör de olur da buraya değil ya içeriye içeriye.
Buraya vantilatör abi. Klima buraya ne yapar? Açık alan. Ha içeri oraya.
İçeriye tabii genelde orada oluyor zaten biliyorsun çoğu şey. Abi şunları ateş ettirme ben korkuyorum. <laughs> Aa, Allah'tan atı öldürmüyorlar. O şey yok.
Tabii canım.
O ata da değdiğinde ölsen kaçarın yok zaten.
Ata da öldü. Oo, kaçamazsın ki baba. Değiyor yani, ata yenecek.
Atı mı koruyalım kendimizi mi?
Ha.
Bir de bunu Sega'ya sürümünü çıkarmışlar ama orada çok saçma. Bossları değiştirmişler. Bossların yerini değiştirmişler.
Snow Bros'ta da öteki Tumble Pub'da da falan öyle yapıyorlar o Sega sürümleri falan filan biraz saçma da. Bazıları da onları seviyor. Şimdi adam hep onu oynamış diyor ki bu saçma. Adama da bir şey demiyorsun. Herkesin sevdiği oyun kendine güzel. Abi burası da tehlikeli.
Valla ben oyuncuyum. Hepsini oynarım baba. Ben oyuncuyum.
İşte oynarsın da her sürüm farklı olunca aynı şekilde oynayamıyorsun.
Ben oynarım abi.
Aynı güzellikte oynayamıyorsun.
Daha adamları öldürmeden adamı öldürdüm be.
Şey tüfek ya.
Vallahi billahi ya, bravo.
Sağlam sıkıyorsun.
Sadece izliyorum abi. Ama Erdinç bir kere öldüğü zaman şey oluyor, demoralize olup morali bozuluyor.
Aynen abi bırakıyorum abi.
Onu bırak ama onu bırakmıyor.
Vallahi içimden gelmiyor ya.
Ben de öyle yapıyorum da hani Snow Bros'ta falan ama yapacak bir şey yok.
Hadi 50 50.
Hadi bakalım göreceğiz.
Az önce 50 yaptın zaten, videoya çekmedik. Şimdi video çekiyoruz, bir daha 50 olmaz.
Olmaz şimdi.
Yapacak bir şey yok ya, boş. Zaten daha önce çekmişliğimiz var. Yani senden başka 50 yapan görmedik yani. Atari salonunda.
Ananı sikim ya. 49.
Olsun ya. <laughs> Vallahi sanki şey kaçırdın ha.
Kaçtı ya. Ya amına koyayım ya.
Servet kaçırdın gibi üzülüyorsun. Olsun ya. Daha bir sonraki.
Vay o fokuslandım ya ona.
Evet.
Kaçmaması lazım onun lan.
Sana bir şey söyleyeyim. Onu kaçırmana rağmen yukarıdakini vursaydın yine 50 olacak.
Evet.
Sanki bir taneyi kaçırsan da yine 50 oluyor gibi ha. Değil mi? Erdinç.
Ya şey bir önceki yukarıdakini kaçırdım. Kol gitmedi. Yani atamadım kolu yukarı daha doğrusu.
Kolay da değil canım ya. Çünkü nereden geleceğini bilmiyorsun. İlk 8'den sonra. Karışık. Neyse seni konuşturmayalım. Buralar sıkıntılı.
Ya temkinli gitmeye çalışıyorum.
Ya sen normal akışına bıraktın mı işini bilirsin abi.
Bak ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya şurada ölünür mü Allah'ım? Ya.
Çabucak geçeyim dedin. Adam sanki sana çarptı.
Ya.
Mermi de vurmadı sanki.
Yok yok gördüm mermiyi gördüm.
He.
Gördüm de yani abi gerek yok ya. Ya var ya bütün.
Olsun ya. Sıkıntı yok. Yani haklar güzel. Silahını da aldın.
Aldım aldım da yani bu kolay ya, bunu geçerdik zaten de.
Vallahi sen de hedefi yüksek tutuyorsun. İki kere üst üste bitirip hiç hak vermeden olsun istiyorsun değil mi sen?
Ya abi öyle.
Bak görüyor musun? Oyuncu dediğin hedefi yüksek tutar.
Abi öyle. Az önce bir tane kaçırdık diye burada kendimizi paraladık.
Öyle. Evet. <laughs> Eyvallah sağ olasın. Gel bakalım. Sen nasılsın? Zor zor şeye geçti. Öyle çekmeye başladım. İkinciye bitiriyor şu an. Birinci bitti zaten, ikinciye. Ama bu Erdinç her oynadığı oyunu güzel oynuyor yani. Yani oynuyorum dediği her oyunu güzel oynuyor. Burada da Veysel bombacıyı değil diğerini öldürüyor genelde de.
Bora aman abi. Tak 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 abi. Biz burada neler çekiyoruz.
Yani hiç uğraşamam kızları almak için ya, aman koyayım.
Tamam. <laughs>
Sikeyim ya. Rekora gitmem bir şey yapmıyorum ya.
Açık ve net. Evet.
Hiç uğraşamayacağım onunla.
Hadi oynasınlar senin için bir antren yapsınlar.
Ulan ay be hakkımız gitti var ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim.
Vay patron.
Nasılsın?
Bilal kardeşim intikamın alındı.
İyi güzel. Eyvallah sağ ol.
Ben yokken almış ama videoya çekeceğiz bir sonrakine.
He? Kim?
Adam Souza.
He, iş bitti.
5-0.
Reis.
Net.
Yok sen yenersin ya. O zaman da söyledim.
Ben Erdinç'in ama Adam Souza ile oynadığını hiç görmedim.
Mehmet abi sen ne yapıyorsun, nasılsın?
İyi ne yapalım işte.
Hoş geldin usta.
Ali'den sonra hep bu oyuna denk geliyoruz da birinciyi tam bitirdi. Son boss'ta çektim. Hiç hak vermeden bitirdi birinciyi.
Evet. He.
Birinci seriyi.
Evet.
İkinci seride de tek hak verdi. Şu an devam ediyor. İkinci seri bu.
Yok gayet güzel gidiyor. Bir de hakkı var. 5 hakkı var.
İşte Veysel oynadı ya diyor 2'den sonra başlamıyor. Erdinç de diyor ki 2 kişilik olan yok mu? 4 kişiyi seçtiğin değil. Bunda 4 adam var ya.
He,
2 adam olan da diyor sürekli diyor başlıyor diyor.
başlıyor.
Anladın?
He.
Ben diyor 15 kere üst üste bitirdim çünkü ona da inanıyorum ya.
Vallahi ben de şimdi onu ben de şaşırdım. Şimdi şey demişti, devam ediyor demişti. O da dedi
Aynen devam.
Ben de çünkü Koca Mustafa Paşa tarafında.
ki bitti dedi. Gerçekten de bitti. O videoda ben sonunu özellikle izledim.
İki kere tamam. İki kere ay gitmedi iki.
İki kere bitti. Üçüncüye gitmedi. T bitirdi.
Aynen. Ama şimdi iki kişilik olan da Erdinç de çünkü
He. Hadi bakalım ya.
bunda başlamıyor. Bunda çünkü dört adam var ya.
Sozo. Baba bugün mü oynadın Sozo'yla?
Ha sabah. Yani 12'de
He.
Erken gelmiş.
falan.
Aramadım seni. Normalde arardım.
Ha? Yo ben o çok çok sevmiyorum onun tarzını şeyini ya.
Sabah.
Ya çok şey.
Kamerada duysun yani ha. Yok yok özellikle duysun.
Olsun ya.
Gıcık adam ya.
Dört dörtlük insan yok abi. Yapacak bir şey yok.
Yok abi o dört birlik ya. Vallahi yani dört birlik ya.
<laughs>
Üçü yok onda.
Dur aman abi. Aman abi.
Yani bırak lan. Şerefsiz.
Erdinç şeyi seviyor.
Oo. Bayağı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bossları adamlar temizlemeden öldürdü. İki tane boss'u da. Normalde adamlar temizler öyle boss'a da şey yaparsın ya.
He. Tabii tabii yani.
Erdinç.
İşi kolay ama finalde öyle yapamaz. O çok zor.
Bakalım abi. Final zaten abi. Tam yağmur.
Finalde abi. Abi.
Veysel'i izledim var ya ben artık telefonu kilitledim.
Adamı öldürmeden ben şeyi öldüreyim.
Aha dur abi. 50.
Yine kolu bağlıyor
50 abi.
Ha dur bir odaklansın.
bak yine başladı.
Yavaş yavaş.
Yine başladı.
Sakin, sakin, sakin.
Erdinç'ten başka yapan görmedik 50.
Yok abi ben de görmedim yani. Yok hiçbir yerde görmedim yani.
Var işte videoya çektik ölümsüzleştirdik zaten de.
Tabii tabii.
Birinci de yaptı. İkinci, onu videoya çekemedik. İkinciyi kaçırdı. Şimdi bakalım üçüncü.
Abi.
Vallahi.
Abi vallahi helal olsun.
Zor seviyede.
Başka bir şey demiyorum.
Tebrik ederim kardeşim. Helal olsun.
Ya bunda 40 yapmak bile mesele. Sen nasıl 50 yaptın ya?
Yok, Veysel de yaklaşık 48 falan yapıyordu ama onda tam odaklanma lazım.
Abi 50.
Ve tuşa çok.
İnanılmaz bir şey yani, refleks istiyor ya. Yani öyle.
Ama 50 yapıp da hak vermiyor ya, bu kadar da aptalca da bir şey olmaz yani.
Zor. Nasıl yani? Ha.
50 yaptığın zaman hak vermesi lazım abi.
Hak, he, öyle bir şey vermesi lazım.
Abi buralar sıkıntılı bura.
Doğru. Aynen, benim de şimdi. Bana da mantıklı geldi.
Adamın konsantrasyonu. Normalde hiç hak vermeden ikinciye bile bitirebilecek şeyde oynuyor ha.
Burası hak verilen en zor yerlerden biri. Ha bak işte bak.
Al, al. Evet.
Bak orada verebilirdi, iyi yırttı. Geride kalanlar bitiyor. Hızlı olmak lazım ya.
Zaten video izlersen.
Burada benim anladığım hızlı olacaksın burada. Yavaş olmaya hiçbir tahammülü yok oyunun.
Evet, bir hak daha geliyor galiba.
Hak verdiği zaman, aldığı zaman orada 5 abi bura, ama burayı da yani hak vermeden geçersen artık.
Dördü birden aldı. 5 yazacak mı? 5 yazdı. Vallahi yazdı.
Veysel burayı biliyorsun, hak vermeden geç.
Direkt beşli gelecek.
İkinci. Direkt 5'li gelecek evet.
Beşli, evet. Bıçak beşli gelecek. Vay anasını ya.
Abi alış dakika bir, dakika bir.
Keşke şu köşede kalsaydı. Sol köşede kalsaymışsın. İyiymiş.
İyi, burada da yıktı. Vay be.
Seninki de farklı bir şey oldu. Kolay silahla.
Yazık oldu ha.
<laughs> Hak vermeden geçtin.
Sen başlangıçtan dolayı öyle oldu.
Neden?
Ne olduğunu...
Sol tarafta kalsaydın.
Neden?
He.
Ben Billy'yi alıyorum. Billy bir metre geride.
He.
Kaydığım zaman 5.'nin arasında oluyorum ben.
He.
Anladın mı?
Bunda aynısı olmadı tabii.
O.
İleride çünkü bu Billy'ye göre Billy şurada duruyor.
Nazarlık.
Yani şu anki durum.
He.
Neyse tamam, biter burada.
He.
Daha olmaz.
Rahat olun diyorsun.
Bunda hak vermesin.
Tabii tabii.
Belki son yerde, en son yerde.
Bir silah
Bakalım ya, üçüncü gelecek mi abi? Ben üçüncüyü
Yok.
gelmez abi.
bekliyorum ya.
Gelmez.
Ben bu oyunda, yani bu dörtlü alınanda ilk defa iki kere.
Bunlar
Onu yemem. Onu yemem.
öteki o ikili anlamda Hermano falan yok ya.
He.
Sadece iki adam seçebiliyor.
He. Onlar devam edebiliyor.
Ona devam ediyor
Vay
Ha, onda
abi.
anasını.
devam edebiliyordu.
Ha bunda olmayacak o zaman, öyle bir şey vay be.
Bunda olmuyor, yok. Bunda öyle bir şey yoktu. Kendisi de yok yok.
Çok merak ettim gerçekten yani, üçüncüye başlayacak mı diye.
Veysel de bitirdi çünkü. İki adamlı kasette öyleymiş yani.
Hmm.
Onda zaten şimdi Veysel gider merak eder oyunu bulur.
Tabii tabii tabii.
O ikili de çok
Oluyor mu
Bir de onu he.
orijinal eski bir şey ya.
olmuyor mu diye.
Eski eski eski, bayağı eski.
Hayal meyal hatırlıyorum o şeyi.
Ama Atari salonunda genelde hep dörtlü olanlar vardı ya. Sen de iyi.
Abi bizimkinde
Abi ben hep ikili gördüm ya.
Zeytinburnu.
Ben geçmişte hep ben hiç vallahi hiç, hiç dörtlü görmedim ben.
Gitti Atari salonuna da çok gittim ben ha. Ben
ben
Hiç görmedim hiç.
Kormano'yu seçilen görmedim.
iki kollu olabilir de oyun dörtlüydü.
Atari salonunda Kormano'yu seçtiğim bir iki nadirdir.
Çok ben ikili hep gördüm. Hiç dörtlü görmedim inan ki.
Hep biri hep iki tabancalıdır yani.
Bizim memlekette yoktu abi. Bilerek yapmışlar yani, elemişler diğerlerini büyük ihtimal yani.
ya bizim Atari salonunda şöyle bir örnek vereyim.
Hı.
Mesela 3 tuşlu oynuyorsan oyunu, dövüş oyunu, 4.
Evet. Evet.
tuş güçlü tekme ya mesela örnek.
Tabii.
O yoktu abi.
Kof mesela, kof için.
Gibi.
Yok yok biz de doğru Kumkapı, Zeytinburnu, Aksaray o taraflarda hep tuşlar eksikti abi.
Yoktu. Yoktu.
Gariban Atari salonlarıydı. Ben biliyorum.
Yok öyle öyle.
Gitti Atari salonuna çok gittim ben de.
Kol tuş işte. Normali abi 6 tuş olacak, kafan rahat olacak ya.
Aman abi.
Hiçbir onunla bununla.
Aman abi. Bu şişkonun şakası yok.
Bomba attın mı işi ortalığı şey yap. Vay be, eğilmeden.
Veysel.
Eğilmeden çözdü işi.
Veysel farklı taktik geçiyor. O da farklı taktik geçiyor.
Tabii tabii farklı taktikleri var ya. Bu adamın şeyi var. Abi oyunun en zor adamı bence şey ya.
Abi bunları izleye izleye en sonunda ben de kovboycu olacağım.
Yok ben de oynuyorum ara ara ya.
Kolum yine yoruldu.
Ama ölüyorum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Tek jetonla ilk böyle birinciyi
Bak
Mehmet abi.
bitirmek bile güzel bir şey.
Bir oynayak, beraber oynayak ya.
Ne abi?
Birbirimizi geliştirelim.
Aman abi. Ben senle. Ben senle.
Yok abi bak. Tamam.
Birbirinizi vurdursunuz. <laughs>
Tamam.
Snow Bros.
Sınavda bir hayal kırıklığı olmuş olabilir.
Aman abi. Aha.
Ama bunda olmaz.
Tamam, tekrarlayın sonra burası.
Evet son bölüm abi. Nefesler tutuldu.
Snow çok farklı abi. Snow Atari oyunlarında başka bir boyut yani.
Tamam, tekrarlayın işte o. O eğitim olarak kabul edin onu, bir daha oynayın.
Tabii. Yok Snow'da bayağı bir...
Neyse bu da bir ilk olacak. Hak arttırarak bitirirse. Hele ki bu kadar hak arttırarak. Bir hak bile verse yine çok güzel yani. Bana göre. Aman abi. Onu sen alacaksın. Sen onlara ateş edeceksin. O aldı abi.
görüyor musun neleri?
<laughs> Taramasın seni dikkat et. Kafayı çıkardığın anda. Aha bak. Görüyor musun? Görüyor musun?
Vallahi var ya, yemin ederim hoplatacak.
Kafayı çıkardığın anda. <laughs> Uçak savar abi. Askerde de uçak savar değildim. Sonradan marangozluğa döndüm.
Hmm.
12.7 milimetre çapında ağır namlulu şeritle beslenen. Bak 25 yıl geçmiş hala unutmuyorum.
Vallahi ben o silah var ya, söküp takan var ya, ilk askerdim ben ya. Tabii o 20 kişilik gruptan bahsediyorum ha, bölükten değil yani.
He. Zordu zordu. Zaten
Vallahi bir kere gösterdiler, birincide anlayamadım, ikincide bir anladım, laps diye hemen yaptım.
onu zaten özellikle ne yapıyorlardı biliyor musun? Hani böyle kesiyordu. Kafası çalışan adamı oraya koyuyorlardı.
Ya abi ben ikincide hemen çözdüm bak.
Anladın? Çünkü
İlkinde anlamaya çalıştım, ikincisinde bir kere yaptım.
tabii. Var çünkü bazı cahiller.
Ondan sonra var ya benden daha hızlı yapan yoktu 20 kişi arasında tabii. Bölük 1000 kişi. Bilmiyorum yani, diğerlerinde hızlılardı.
Neydi? G3 silahıydı. Bizim silahımız G3 silahıydı. Of.
Bak birincisinde adamlar da ateş etmeden atladı gitti.
Aga.
Burada bazen bug oluyor. Bak görüyor musun? Titriyor.
Ya orada gidebilir.
Veysel'de de oldu.
Orada gidebilirdi.
Adam çözmüş. Bak sende de oldu. Titredi orada. Gitmiyor. Evet. Abi buraya hak vermeden biraz çaprazlara güzel kayması lazım.
Aha. Burada sessiz olmak lazım.
Hayır.
Burada adamların hepsini tüketmesi lazım burada.
İkili atıyorlar bir de. Görüyor musun?
Vay be. Ölüyordu orada. Gitti. Geçmiş olsun. Şunu soracağım. En iyi adam bu mu?
Dur daha bitmedi.
Yok biliyorum
Yok.
Bence
ikincisi mi?
Diğeri.
Billy. Bence Billy.
Mavi.
He.
Mavili.
Bob değil benim.
Bunu almanın bir nedeni var mı? Yani ha bu denk.
Yo, o denk geldi.
Ha. Yine mala bağladı. Bitti. <laughs> Mala bağladı.
Vallahi Erdinç hiç hak vermeden de bitermiş. Tebrik ederim kardeşim. Helal olsun.
Yani amına koyayım olmadı ya.
Şimdi kaç hak gitti? 2 hak mı?
İki hak.
4 hak orada. Bir de kendi hakkı 5 hak toplam arttırdı.
5 hak toplam 7'ymiş o zaman. Bunun bütün oyunun tümü 7 hakmış demek.
Evet. Orada 6 yazdırabiliyorsun.
Demek ki 6 yazabilirdi.
Ha 7 bile yazdırırsın 2 ile 2 hakla başladığı için.
Demek ki 6 yazabilirmiş orada.
Evet. Yok. Evet. 5. Evet.
Bir de kendi var 6, bir de kendi var 7.
Evet. Doğru.
Hey.
Tebrikler kardeşim, eline sağlık.
Ne demek abi?
Gel gel. Oyun ver, oyun ver.
Başlamadığını göreceğiz. Game over.
Evet.
Ya bak başlamadı.
Game over.
Evet, başlamış.
O diğerinde.